Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Driving Empire'daki Elite tokenle normal tokenleri nasıl alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Driving Empire yani Sürüş İmparatorluğu arkadaşlar Türkçesi. Buradan giriyorum arkadaşlar. Orada aşağı görüldü portalın içinden geçtim. Neyse fazla uzatmadan hemen girelim arkadaşlar. Oynaya tıklıyoruz. Ve bir araba seçip başlıyoruz. Arabaya biniyoruz. Winter Hunt yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar benim gibi. Ve burada Go'ya basıyoruz. Burada solaya basıyoruz. Sonra Spawn Vehicle'ye basıyoruz. Ondan sonra da yukarı görünüş Start'a basıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi bir yarış başlayacak arkadaşlar. Bu yarışı beş kere yapmamız gerekiyor. beş kere böyle yarışmamız gerekiyor. Kaybetsek de kazansak da hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Evet şimdi bakın beş, dört, üç, iki, bir ve başladı yarış arkadaşlar. Böyle normal gidiyorsunuz, dümdüz gidiyorsunuz. Yarış yolu hep aynı olacak, yani her şey değişmeyecek. Ve dümdüz ve W'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Telefonda oynuyorsanız da direkt ileri gidiyorsunuz arkadaşlar. Ay gene duvara çarptık. Normal düz gidiyoruz. Bu yeşil şeylerin içinden geçmeye çalışın arkadaşlar. Bu kolay iş. Hatta bu e, Driving Empire arkadaşlar. Bu eventteki en kolay oyun olabilir arkadaşlar. En kolay oyunların arasında. Evet ve arkadaşlar yarış bitti arkadaşlar. Buradan geçtiyseniz yarış bitti arkadaşlar. Şimdi burada mavi yazan, e, mavi yaz, yani mavi renkli yine yarışa basıyoruz arkadaşlar burada. Ve şimdi yine yarışacağız arkadaşlar. Hep aynı anlamışsınızdır siz. O yüzden ben bundan sonrasını hızlandıracağım. Evet bakalım kaç tane yarış yaptık. Winter Hunt'a tıklayarak bakacağım arkadaşlar. Bakalım kaç yarış yapmışız. Evet, dört tane yarış yapmışız. Son bir yarış kaldı arkadaşlar. Yine Go'ya bastım.
Ve evet, burada yine start'a bastım ve evet, yarışa yeniden başladık ve bu son yarış arkadaşlar. Bu yarıştan sonra direkt normal token'i alacağız. Elit token'i almak için de size ne yapmanız gerektiğini göstereceğim bu yarış bittikten sonra. Bu arada bu yarışları yapmadan önce elit tokenleri alamıyorsunuz arkadaşlar ne yazık ki bu oyunda. İlk olarak normal token'i almanız lazım. Ondan sonra elit token'i alabiliyorsunuz. Neyse. Bakalım, evet, yanımızdaki kişi bu sefer bizden hızlı arkadaşlar. Ki bazen yanınızdaki kişi olmuyor arkadaşlar, korkmanız gerekiyor. Tek başınıza da yaşayabiliyorsunuz bazen. Benim yanımda bu sefer bir kişi var ve siyah araba beni geçti, adam uçtu. Evet, bitti arkadaşlar. Şimdi de yeşil renkli şurada Return to Party butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya geri döndük arkadaşlar. Şimdi ben nereye gidiyorsam takip edin arkadaşlar. İkinci elit tokenler için on tane kurabiye bulmamız lazım arkadaşlar. Ve şimdi o kurabiyelerin yerlerini size göstereceğim tek tek. Ben de tam olarak bilmiyorum ama buluruz arkadaşlar. Kolay yerlere saklamışlardı zaten. İlki burada arkadaşlar. Ama buraya ne yazık ki arabayla giremiyorsunuz. Yürümeniz lazım arabadan çıkıp. Bu arada arabadan çıkmak için de F'ye basıyorsunuz. Yemek için de E'ye basıyorsunuz ve evet, ilkini yedik arkadaşlar. Şimdi diğerleri için de beni takip edin. İkincisi burada. Üçüncüsü de orada zaten görüyorsunuz. Evet, yedik ikinciyi, şimdi üçüncüye doğru gidiyoruz. Tam burada. Aa, dördüncü de görünüyor arkadaşlar karşıda. Ya yemedik. Yeri git yeri yeri git. Ne şimdi yedik arkadaşlar. Üçüncüye. Şimdi de dördüncüye gidelim. Dördüncü de burada. Tam beşinci şu anda görünürde yok arkadaşlar. Onu da bulmak için biraz gitmemiz gerekiyor. O yüzden ben hızlandırırım. Evet, yemedik lan bunu da bir. Evet, yedik arkadaşlar dördüncüyü de. Şimdi beşinciye gitmek için yine beni takip edin. Aa, beşinci de buradaymış ya. Dördüncü diyordum da burada. Bu arada burada ben yürüyeceğim. İsterseniz siz arabayla da gelebilirsiniz. Evet, arabadan da inemiyoruz. Ne kadar şanssızız. Girin inmeme izin ver oğlum. Az da araba çarpacaktı. Önden mavi bir araba geçti. Evet, altıncı burada.
Evet, yedinci de bulduk sonunda. Beş saattir arıyorum, bir bulamadım sekizinci de ya. O, wow, buldum ben. Aa, orada. Ay ben de sonunda buldum ya, meğer dibimdeymiş ya. Neyse hadi hemen yiyelim şunu da. Ah. Dokuzuncu da orada. Çok iyi. Sekiz ve dokuz aynı anda bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi geriye sadece bir tane kalacak. Evet, artık şu sekizi de sonunda yiyebildik. Ne şimdi dokuza doğru gidiyor. Ben neden o tarafa gittim hiçbir fikrim yok. Abi ben araba sürmeyi işi yiyeceğim sanırım ya. Neyse dokuzuncuya da sonunda bulduk ya. Evet yiyoruz dokuzuncu ve e, dokuzuncu dediğimize göre geriye sadece bir tane kaldı arkadaşlar. Bunu inşallah kısa bir sürede bulabilirim. Burada arkadaşlar ben videoyu durdurayım, bulayım. Size öyle göstereyim. Evet arkadaşlar, uzun bir arayışın ardından sonunda bulmayı başardım. Haritanın Tower Illusion'daymış ya. Şuna bakın. Umarım siz de bulabilirsiniz. Hızlandırdığım bir tane video var da. Hani siz şunu yiyeyim de bitsin artık abi. Ve sonunda deprem oldu ve bitirdik arkadaşlar sonunda bunu. Elit tokeni de normal su tokeni de almayı başardık arkadaşlar. Bulma işi biraz zordu ama bu yarış işi kolaydı. Anne hadi bay bay.